Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, yeni tarz yayınlarının Türkçe çözümüyle karşınızdayım. Şimdi ben hiç vakit kaybetmiyorum. Hemen soruların çözümüne geçiyorum arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz bu görselden hareketle portakal suyu ile ilgili hangisi söylenemez demiş. Cilt sağlığını iyi yönde etkiler. Evet, cilt sağlığına iyi gelir diyor. Böbrekteki taş oluşumunu engeller. Evet, gördünüz. Kolesterol seviyesinin düşmesine yardımcı olur. Bakın bu da var. Böbrekteki taş oluşumunu engelleri söyledik. Kan basıncını etkilemez. Ama arkadaşlar burada diyor ki kan basıncını düzenler. Ama burada etkilemez diyor. O yüzden cevabımız Bursa olmuş oldu. Geçiyorum ikinci soruya. Bakalım ne istemiş? Hangisine ulaşılamaz demiş. Makale sayısı iki bin on sekiz yılında iki bin yirmi iki yılına göre on kattan fazla artmıştır. Şimdi inceliyoruz. iki bin on sekiz iki yüz on beş, iki bin iki on iki. E on kattan fazla artmış arkadaşlar. Hatta yirmi kata kadar çıkmış. Bir önceki yıla göre en çok artış iki bin on iki yılında olmuştur. Bakın yüz dört, yüz yetmiş üç ne kadar çok artış var. Makale sayısı her yıl düzenli olarak artmıştır. Ama arkadaşlar burada düşüyor. E o zaman her yıl düzenli olarak artmamış. Cevabımız Ceyhan. Geçiyorum üçüncü soruya. Bu görsellerden hangisi bu metinle ilgili değildir diyor. İnceleyelim bakalım hangisi değilmiş. Çevre, dünya üzerinde yaşamını sürdüren canlıların hayatları boyunca ilişkilerini devam ettirdiği dış ortamdır. E burada ekosistemden bahsediyor. Bakın burada bir göl çöp olmuş. Burada çöplük var. E burada da arkadaşlar dumanlar sarmış her yeri, her yeri. E peki burada Galata Kulesi'ni vermiş. Gayet güzel bir şey. E demek ki o zaman bununla alakası yok. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü soruya geçtik. Ayraç içinde verilenle uyuşmamaktadır diyor. İnsanoğlunun bilgiye ve yeniliklere olan bitmek bilmeyen, yani sonu gelmez tutkusu onu yeni dünyaları keşfetmeye ve yaşadığı evreni genişletmeye yöneltmiştir. Bunun için duyularının yetersiz kaldığı durumlarda yeni cihazlar, yöntemler. Arkadaşlar şimdi cihaz aygıt demek, yöntem aygıt demek değil ki. E o zaman cevabımız Bursa olmuş olur. Cihazla yöntem aynı şey değil. O zaman yöntemle aygıt da aynı şey olmamış oluyor.
Devam ediyorum. Beşinci soruya bakalım ne istemiş? Düşüncenin yönü değişmiştir diyor. Elmas bilinen en sert maddelerden biridir ve değerli taştır. Doğada nadir bulunan bu mineral üstelik giderek de tükeniyor. Buna karşın arkadaşlar bir şeyi söylüyorsunuz ve daha sonra buna karşın diyorsunuz. Olumsuz giderken olumluya geçiyorsunuz ya da olumlu giderken olumsuza geçiyorsunuz. E düşüncenin yönü değişiyor. O zaman cevabımız Bursa. Geçiyorum altıncı soruya, bakalım bizden ne istemiş? Doğru birleştirilmiş halini istemiş. Aynıları ya da eş anlamlıları olacak. Birbirini kapsayıcı kelimeler ya da birbirini kısmen kapsayıcı kelimeler kabul değildir. Düşünce yazıları insan aklının kuşku duymasına, dolayısıyla da düşünebilmesine izin verilen ortamda doğup gelişebilir. Bu yüzden düşünce yazıları kilisenin insanın bütün eylemlerine egemen olduğu orta çağda kaybolur, Rönesans'ta elverişli ortam hazırlanıp tekrar ortaya çıkar diyor. Düşünce yazıları insan aklının şüpheci üretmesine izin verilen ortamlarda geliştiğinden. Bakın arkadaşlar, şurası tamamen elverişli ortam. Bütün eylemlere hakim olduğu orta çağda kaybolurken, evet kaybolmuş, Rönesans'ın elverişli ortamında tekrar ortaya çıkıyor. Bakın tekrar ortaya çıkmak. Burada kuşku kelimesinden kullandı. Burada şüphe kelimesi. Eş anlam kullanılabilir. O yüzden cevap Adana. Yedinci soruya geçiyoruz. Bakalım ne istemiş? Yanlıştır demiş. Tanım yapılmıştır. Sinema nedir? Bilim ile teknolojinin ürettiği bir sanat dalıdır. Cevap verdi. Kimi eleştirmenlerin sinemaya bakış açısı değerlendirilmiştir. Kimi eleştirmenler onu edebiyat, tiyatro gibi bir sanat dalı olarak kabullenmede güçlük çekmişlerdir. Evet, görüş de var. Teknolojik özellikler hakkında bilgi vermiştir. Onlara göre sinema teknolojik bir imkan ve mekanik bir olay olduğundan edebiyatın, tiyatronun yaptığı gibi insan ruhunu, düşünce derinliğini önemsemez. Hani arkadaşlar nerede teknolojik özellikler? Yok. E o zaman cevabımız Ceyhan. Bir bütün oluşturulması istenmiş. Gelin bakalım. Bir önceki cümlede geçen kelimenin bir sonraki cümlede geçmesi gerekiyor. Gurbet kelimesi eskiden daha sık kullanırdık. İçimizi titreten, titreten bu kelimenin, hangi kelimenin? Gurbet kelimesi. Bakın bağlandı. Umutlar onun içinde yeşerirdi. Şimdi umut, gurbetin anlam kazanması gibi şeyler bizim için çok önemli. Böyle söyleyince ruhları da gittikleri şehre göre değil, nasıl söyleyince cümle yok ki daha. E demek ki cümle burada. O zaman bu cümleyi burada söylesin, daha sonra üçü söylesin. Çünkü böyle söyleyince ilk başta cümleyi söylemesi gerekiyor. O yüzden cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Geçiyorum dokuzuncu soruya, bakalım bizden ne istemiş? Kesinlikle yanlıştır.
yedi B sınıfından Büşra, Ceren, Mehmet, Kemal ve Serdar isimli öğrenciler Türkçe, matematik, fen derslerinden proje ödevi almışlardır. Bununla ilgili olarak bilinenler şunlardır. Neyse, burada bize bilgileri vermiş. Şöyle yapıyoruz hemen arkadaşlar. Türkçeyi yazdım, matematiği yazdım ve feni de yazdım. Sonuç olarak bunlar proje ödevi alacaklar. Her öğrenci en az bir dersten ne yapmış? Ödevini almış. Kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş. E, en az beş tane olmak zorunda. altı da olabilir, yedi de. Orasını bilmiyoruz. Büşra yalnızca Türkçeden almış. O zaman hemen şuraya Büşra'yı yazdım. Mehmet yalnızca fenden ödev almış. Mehmet'i de buraya yazdım. İkisi doldu. Türkçeden yalnızca iki öğrenci proje ödevi almış. E, o zaman şuraya bir kişi daha lazım. Kemal Türkçeden de matematikten de proje ödevi almamıştır. E, o zaman Kemal Türkçe'de olamayacak, matematikte olamayacak. E, Kemal nerede olacak arkadaşlar? Fende olabilecek. Peki devamında mesela Serdar fende olabilir mi? Neden olmasın? Ceren fende olabilir mi? Neden olmasın? Olabilir. Peki matematikte kimler olabilir? Matematikte Büşra olamaz. Büşra matematikte olamaz çünkü sadece Türkçeden almış. Okeyiz. Mehmet yalnızca fenden almış. E, Mehmet matematikte de olamaz. Peki matematikte kimler olabilir arkadaşlar? E, o zaman Kemal, Serdar ve Ceren olabilir. Peki devam ediyorum. Şimdi önemli bir bilgi daha var burada. Kemal Türkçeden de matematikten de proje ödevi almamıştır diyor. E, o zaman ben buraya Kemal'i de yazamam. Matematiği de yazamam. O zaman burası gitti. S ve C kaldı. Devam ediyorum. Bu S ve C Türkçeden de ödev almış olabilir. Bilmiyoruz. O zaman gelin hep beraber inceleyelim şimdi. Kemal fenden proje ödevi almıştır. Evet, Kemal buradan almak zorunda. Çünkü Türkçeden de matematikten de proje ödevi almıyor. Büşra ile Kemal aynı dersten proje ödevi almıştır. Büşra ile Kemal hiçbir zaman Türkçeden ortak alamıyor. Çünkü Türkçeden ders almıyor arkadaşlar. Cevap Bursa. Geçiyoruz onuncu soruya. Bakalım bizden ne istemiş? Olumsuz kökenli bir soru. İlk başta şıkları okuyoruz. Daha sonra parçayı okuyoruz. Aspirinin patentinin kimlerde olduğu, adının nasıl ortaya çıktığı. Devam ediyorum. Söğüt kabuğunun elde edilen tozu kullanımının yarattığı olumsuz etkiler, salisilik asitin nasıl elde edildiği. Söğüt kabuğundan elde edilen toz çağlar boyunca kullanılmıştır. Fakat toz aspirinle akraba salisilik bileşeni içerirken mide bozuklukları ve kanamalarına yol açabiliyordu. E o zaman olumsuz etkiler var. Aspirin adı verilen salisilik asiti elli üç yılında kimyacı Frederick, fakat bu buluş kırk yıl süreyle unutuldu. Devam ediyoruz arkadaşlar.
sekiz yüz doksan üç yılında Bayer firmasında çalışan Felix, babasının romatizma ağrılarına karşı her türlü çareye başvurdu ve salisilik asit denemeye karar verdi. İnsan yapımı salisilik asit beklenmedik biçimde babasına çok iyi gelince Bayer şirketi harekete geçti ve burada görüldüğü üzere kelimenin nasıl ortaya çıktığı var. E yine devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım patenti kimmiş? Evet, patenti, patentleriyle birlikte aspirin patenti de var. E, o zaman asitin nasıl elde edildiği yok. Aspirinin rağbet görmesinin ilk nedeni hangisidir? Arkadaşlar şimdi bakın çok çok önemli. Romatizma ağrılarına karşı her türlü çareye başvurmuş ve bu asiti denemiş. E, o zaman arkadaşlar romatizma ağrılarına iyi geldiği olmuş olacak. Geçiyoruz on ikinci soruya, bakalım ne istemiş bizden. Hangi metin türünden alınmıştır? Okuyucunun hoşuna gitme, onunla iyi geçinme arzusu bir yazarı bekleyen en önemli tehlikelerdendir. Şimdi dikkat edin. Burada yazar kendi kendisiyle konuşuyor. E kendi kendisiyle konuşuyorsa o zaman burada benin dünyası vardır. E benin dünyasının olduğu yerde cevap deneme olmuş olur. on üçüncü soruya geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım bizden ne istemiş? Bu parçada vurgulanan düşünce hangisidir? İnsanoğlu bütün güzel hareketleri sadece bir takdir kazanmak için yapmıştır. Gerçi para kazanmak, kazandığımız o para ile daha iyi bir ömür sürmek ve rahat etmek için çalışıyoruz gibi görünsek de çalışmalarımızdan zaman zaman takdir edileceğimizi ümit etmesek geçinmek hesabına bile olsa çalışma hevesimiz kalmaz. Daha çocukken bütün yeteneklerimizin gelişmediği dönemlerde bizi yattığımız yerden ayağa kaldıran annemiz, babamız teşvikleri ve takdirleridir. İlk adımlarımızı atmaya başladığımızda diye devam ediyor paragraf. Yani burada aslında motive edici şeylerden bahsetmiş. E o zaman kişiler arasında bütün güzel hareketleri beğenilmek ve takdir edilmek için yaparlar çıkmış olur cevabımız. on dördüncü soruya geçtik. Bakalım ne istemiş? Söz edilmemiştir. Olumsuz kökenli bir soru, ilk başta şıklar okunur. İlk bulguların kaç yıl öncesine dayandığından, kendi dışında kalan inançları batıl saydığından, halk inançlarında evrensel ortaklıklar görüldüğünden, uğur ve nazar kavramlarının ilgi, inançla ilgisi olmadığından. İnsanların ruhani inançlara ilişkin ilk bulgular elli yıl, elli bin yıl önce. E, o zaman ilk bulgulara ulaştık arkadaşlar. Büyücü, doktor, tanrı, kralları, erginleme ritüelleri ve tarikatları kategorik olarak, kategorik olarak sınıflandırırken tek tanrı tanrılı dinler başta olmak üzere inançlar kendi dışlarını dışlarına kalanı batıl sayıyor. E o zaman batıl sayma işi de var. Gitti.
Dinlerin birbirlerine göre kuramsal ve konumu tarihlerin ortaklığı sorunundan ayrı olarak halk inançlarında evrensel kelimesini de buldum. E o zaman arkadaşlar şimdi şu uğur ve nazar kavramına dikkat edeceğiz. Bakalım. Uğur ve nazar kavramlarıyla ilkel dinlere ait kabul edilen büyü ve tılsım inançları bu temelden kaynaklanır. E inançla bir ilgisi yok mu? Var. Burada inançta o zaman cevap Denizli olmuş olur. on beşinci soru hangisinin yanıtı değildir ya da yoktur? Astroloji bir fal değildir. Astroloji nedir ya da ne değildir? Bakın pat diye cevap veriyor. İnsanlar astrolojinin ortaya koyduğu plana uymak zorunda mı? Arkadaşlar şimdi inceliyoruz. Bu sadece belirli değerlere dayanarak yapılan bir yorumdur ve doğrudur. Bir mimarın çizdiği plan neyse astroloji odur. Bu özel plan insanın olumlu ve olumsuz yönlerini ortaya koyar, başarı için neler yapılması gerektiğini açıklar. Başarıya gidecek yolu izleyip izlememek de özel haritası çıkarılan kimseye bağlıdır. Astroloji insanın değişik yeteneklerini belirttiği gibi zayıf yönlerini de ortaya çıkarır. Bütün bunlara dayanarak neler yapılabileceğini, mutluluğu nerede arayabileceğini söyler. Astroloji insanın doğum anından aldığı güçlü bir yıldız etkilerinden yararlanmasını ve böylece kendisine iyi bir yol çizmesini sağlar. Özel olarak çıkarılan bir yıldız haritası daima doğru, doğru yol gösteren bir pusula sayılabilir. İnsan iyi ve etkili yıldızlarından yararlanarak hayatına istediği gibi yön verebilir. İçinde gerçeğin büyük bir payı olan astrolojiyi falla karıştırmamak gerekir. O zaman arkadaşlar beraber şimdi inceliyoruz. Özel olarak çıkarılan yıldız haritası insana daima doğru olan yolu gösterir mi? Şimdi beraber incelediğimizde bütün bunlara dayanarak neler yapabileceğini, mutluluğu nerede arayabileceğini söyler ve kendisine iyi bir yol çizmesini sağlar. O zaman bu da var arkadaşlar. İnsanlar astrolojinin ortaya koyduğu plana uymak zorunda mıdır? E, harita çıkartılan kimseye bağlıdır. E, bu da var. O zaman cevabımız Denizli olmuş oldu. on altıncı soru hangisinin yazımı yanlıştır demiş. İnceliyoruz. Şimdi on altıncı soruda hoş geldiniz görüldüğü üzere ayrı. Bir sıkıntı yok. Yayın evi bitişik. Arzu etmek ayrı. Çünkü etmek, kılmak, olmak, eylemek ayrı yazılır. Sağ olsun, sağ olsun ayrı yazılır. Arada ses olayı olsaydı bitişik yazılırdı. Ama herhangi bir ses olayı yok. O yüzden cevap Denizli olmuş olacak. Geçiyoruz. Bakalım bizden ne istemiş? Noktalama sorusu var. Gelin hep beraber inceleyelim. Şimdi birincisi cümle içinde virgülle ayrılmış tür ve gruplar arasına burada noktalı virgülümüz var. İki noktamız var. Şimdi burada incelediğimizde Cümle içinde virgülle ayrılmış tür ve gruplar arasına diyor. Ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümlelere ayırmada diyor. Ve eşdeğer ögeler arasında bulunan cümlede özneden sonra diyor. Örnek verilecek cümlenin sonunda karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiye belirten sözden sonra edebi eserlerde ve genel ağ adreslerinde. Şimdi teker teker inceliyoruz arkadaşlar. Milli edebiyat temsilcilerinden bazıları şunlar, şunlardır diyor. Şimdi burada noktalı virgül kullandı. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Biz burada diyoruz ki kendisiyle ilgili örnek verilecek, açıklama yapılacak cümlenin sonuna iki nokta kullanılır diyor. Ama burada noktalı virgül kullandı. O zaman cevabımız Adana olmuş oldu. on sekizinci soru bakalım bizden ne istemiş? Hangisine yer verilmemiştir? Zaman iner ilerlerken terlemiş bir insan derisi gibi. E gibi var, o zaman benzetme var. Parlayan asfaltın üstünde otomobiller ve tramvaylar seyrekleşiyordu. Yorgun cadde. Yorgun olmak insana ait bir özelliktir. E, o zaman kişileştirme de var. Üzerine abanan yüklerden ve gürültüden yavaş yavaş kurtuluyordu. Yolun karşısındaki caminin avlusuna akasyalar sallandı ve yeri göğü inleten bir gürültü duyuldu diyor. Şimdi incelediğimizde arkadaşlar dikkat edin, yeri göğü inleten diyor. Abartma yok mu? Var. E peki cansız herhangi bir nesne konuşturuldu mu? Hayır. O zaman cevap Ceyhan. Bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez demiş. Öyküleyici anlatım tekniği. E burada kahraman var. Kahraman hareket ediyor. E arkadaşlar kişileştirme de var. Rüzgarlar saltanatı diyor. E saltanata sahip olan insandır. E o zaman bu da var. Birinci kişide anlatım. E arkadaşlar bakın bekliyordum diyor. Kim? Ben. E o zaman bu da var. Cevabımız Bursa olmuş olur. Geçiyorum yirminci soruya. Ne istemiş bizden? Hemen bakalım. Hangisinin cevabı yoktur demiş. İlk uçurtmanın nerede nasıl yapıldığı kesin olarak bilinmiyorsa da iki bin yıl önce ilk kez Çin'de uçurulduğu sanılıyor. Bir efsaneye göre rüzgarlı bir havada bir Çinli şapkasının uçmasını önlemek için ona bir ip bağlar ve böylece ilk uçurtmağı yapmış olur. E bulunmasına ne sebep olmuştur? Belli. Devam ediyoruz arkadaşlar. Asya kıtasına yayılmıştır diyor. Hindistan'dan oradan oraya, oradan oraya diyor. Uçurtmanın Japonya'ya Budist rahipler vasıtasıyla e, Japonya'da ne zaman görüldüğü de var arkadaşlar. Peki devam edelim. Rahipler uçurtmaları kötü ruhların yönlendirmek falan filan diye devam ediyor. E Çin'den Kore, Hindistan falan filan. E buralarda da kullanılmış. O zaman bu da var. Ama yapımında neler kullanılmış? Tahtadan mı oluşmuş? Plastikten mi? Onu bilmiyoruz. O zaman cevabımız Bursa olmuş olur. Evet arkadaşlar, böylece yeni tarz yayınlarının sorularını da halletmiş olduk. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.